Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü akşam rutin, rutin vlog aynı şey bence.
Bugünkü akşam vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi Tuğçe'ye biz yemek yiyeceğiz.
Bu arada Betül ablamın evindeyiz.
Betül ablamlayım. Nina da var burada. Şu an biz ayrı yemek istedik yani burada ayrı yiyeceğiz.
Lina yeni uyandı. Annesinin yanında. Soba var çünkü sobayı çok seviyorum.
Evet.
Elektrikli sobayı da severim ben.
Yemek yiyeceğiz. Size de şimdi arka kameradan şöyle göstereceğim. Bu şekilde. Belki bu vloga birazcık geceye kadar devam ederiz.
Uyuyana kadar. Ama gece yalanı izleyeceğim.
Evet.
Çok mutluyum. İzleyebilirsem o da. Öyle.
Yani şu an çok makyajsızız. Çok garip geliyor. Her gün yapan birisi değilim de videolarda yapıyorum.
Biz yine kameramız yanımızda değil. Biz nasıl YouTuber'ız?
GoPro'yu almadık.
Nasıl tripodumuz da yanımızda değil.
Evet, bu şekilde size yemeğimizi arka kameradan da göstereyim.
Arkadaşlar yemeğimiz bu şekilde. Burcu benimki.
Bu Tuğçe'ninki. Bu benimki.
Canınız çektiyse kusura bakmayın.
Böyle kolamız da var. Bu şekilde yiyeceğiz.
Ekmeğimiz de burada.
<laughs> Sobayı da göstereyim.
Göster sobayı, ben severim.
Sobamız da burada.
Elektrikli soba.
Tuğçe'ye gülüyorum, çok komik, seviyorum diyor ya. Bu şekilde şöyle Lina'nın yatağı var.
Hayır, elinde böyle ısınıyor, önünde ısınıyor, seni yakıyor ya.
Evet.
Güzel.
Şimdi biz bunu yiyeceğiz ve sonra Lina'nın dolabını size gösteririz. Dolaplarını bu şekilde. Böyle.
Biraz kurcalamış oluruz.
Değil mi?
Sizlere de gösteririz. Konuşamıyorum. Yemeğimizi yedik. Şu an sofrayı falan topladık. Sobanın önündeyiz. Çok güzel. Elimi böyle ısıtıyorum. Ama burası sanki Adana değil başka şehir gibi soğuk. Böyle bir soğuk olamaz.
Birisinin bakın.
İçeride klima var da. Burada oturuyoruz şu anlık.
Bilmiyorum, adam bizim oraya göre soğuk.
Değil mi? Bizim evler böyle soğuk değil.
Burası resim alıyor.
Arka plana bak. Neresi resim alıyor?
Şu yuvarlak.
Niye beyaz olmuş o?
Bu şekilde.
Öyle.
Birazdan size Lina'nın oyuncakları falan göstereceğiz.
Evet. Biraz telefona bakalım biz.
Soğuk olacak.
Ve abimin bilgisayar kasası gelmiş.
Gelmiş beyaz.
Çok güzel. Başka bir videoda gösteririz eve geçince. Bu şekilde.
Ya da fotoğraf falan varsa koyarım. Yoksa koyamam ama.
Hı, üstümüzdekilere takılmayın. <laughs> Böyle giydik işte ya. Ev hali.
Evet.
Arkadaşlar Burçin Lina'ya kanat takıyor. Biz de oturuyorduk bayağı.
Şimdi
Lina kanatların nerede?
çok güzel olmuş.
Hani tacı nerede?
Çak. Alkış yap.
Lina'nın tacı nerede?
Al Lina.
Şimdi tacını da tak. Ay bu oraya gelmesin, soba açık.
Al Lina. Aç bunu da.
Aç çubuğunu getir hadi bizlere göster. Gel hadi göster. Hadi gel de göster. Aferin.
Betül. Dur Betül'e götürecek.
Şunu da tak.
Lütfen.
Burçin Betül'e gösterecek.
Tacı hiç sevmiyor ama.
Lina bakayım al burada ne varmış.
Aa bak.
Ay çok tatlı oldu bu ya.
Hadi gel neye gidelim? Hadi gel gidelim. Gel. Kanadı varmış ya.
Babası. Çok tatlı olmuş.
Sen peri mi oldun ya?
Ay Lina'nın kanatları neredeymiş kanatları?
Ay uçacak bu kız.
Ay uçacak.
Uçacak. Yeri istiyor.
Uuu. Kanatların çok güzel Lina.
Al sakın takıldı.
Lina'nın kanatları çok güzelmiş.
Ak. Al bunu ak.
Uy.
O kafasındakini takmış ya. Neyse öyle kalsın değil mi Tuğçe, kafası acımaz.
Evet tacı alış aşkım. Bereye de alış. <laughs> Arkadaşlar tacı Burçin taktı. Lina kanatlarını da alsın mı?
Öküz pokus. Lina yok olsun.
Oo Lina nerede? Lina yok olmuş.
Nereye gitti?
Lina nereye gitmiş?
Geldim.
Lina nereye gitmiş? Lina.
Hokus pokus Tuğçe yok olsun.
Aha Lina'yı yok edeceğim. Bir, iki, üç. Aa Lina yok olmuş.
Lina neredesin Lina?
Lina nereye gitmiş?
Lina nerede?
Lina.
Lina gel. Gel Lina.
Lina gelsene.
Lina gel.
Hadi gelsene Lina.
Lina nereye gitmiş?
Lina'yı göremiyorum. Teyzesi görüyor musun?
Lina nerede?
Ben Lina'yı göremiyorum. Lina nereye gitmiş? Ay Lina nerede?
Lina.
Annesi. Lina nereye gitmiş?
Bak bakıyor bize arıyor. Yerim ben bunu. Lina.
Annesi nereye gitmiş Lina? Ben göremiyorum teyzesi.
Lina nerede?
Lina yok olmuş.
Lina.
Lina neredeymiş?
Lina gel buraya gel Lina.
Ay Lina bize böyle mi yapacak?
Hani neredeymiş? Lina buradaysan bize böyle yap.
Bö neredeymiş?
<laughs> Lina neredesin?
Bö yap bö. Sesli yap.
Yeter artık. Ah, Burçin arkada su içiyor arkadaşlar.
Sana zor içiyorum, dolgum ağrıyor. Şişir.
Balonu şişir.
Teyze gibi şişir hadi. Bize abla diyor. <laughs> Arkamda teyze de diyor.
Abla diyor.
Ama teyze de.
Lina balonu şişir.
Lina teyze de.
This is the best friend.
Grup araması.
Gruptan arıyorlar. Dönüş yapacağım birazdan. Ben sobanın başındayım. <laughs> Setlerde çok alıştım sobanın başında durmaya. Dina balonu neredeymiş? Ver şişireyim mi teyzem? Hadi ver şişirim ben. Hadi ver ben şişirim. Sen şişiremiyorsun.
Biz akşam mola olarak başlattık, saat on ikiye girdi.
Aferin. Hadi ver şişireyim. Vermiyor. Ay bismillah. Ha. Ha. Bak. Ha. Arkadaşlar şişirttirmiyor aslında. Şişirmek istiyor ama şişirttirmiyor.
Ağladı.
Uçtu.
Oo, gitti. Böyle bakıyor çocuğa. Balonu çok seviyor ama.
Ee? Tamam Lina, sana balon şişirmiyorum. Burada Lina'nın aslında balonları var. Şişirebilirim de çok şişirmek istemiyorum. Ev yoksa balonla dolacak.
Şişirdim, bir tane salonda var.
Arkadaşlar bu Lina'nın dolabına bakıyor. Ve Lina bu çantayı Gaye almıştı Lina'nın doğum gününde bu arada. Arkadaşlar Lina'nın balonu şişirdim böyle. Oturuyoruz. Lina oda turu yapalım mı seninle? Ya da büyüdüğünde yaparız, tamam mı? Oda turu. Arkadaşlar Lina'nın tarağına bakar mısınız? Çok güzel. Bir videoda ben buradayken tarağa toka demişim yanlışlıkla. Ve böyle bir bebeği var Lina'nın. Çok güzel. Gözlüksüz gösterebilir miyim bilmiyorum. Gösteriyorum. Böyle. Ayakları falan her yere oynuyor bunun. Aşırı güzel bir bebek. Bunu ben sonra takarım. Şu videoyu kapattıktan sonra. Böyle peluşları var. Bu yıldız dediğim gibi asamadık. Matarası var böyle. Ve birazdan salona geçeceğim. Burçin'le Lina salonda. Sobayı da çekeceğim. Lina'nın böyle yeri var. Burçin kattı bunları da buraya. Böyle tarakları burada da var. Ama buraya daha bir şey katılır mı? Katılır.
Son beş.
Leyla'yı izliyoruz bu arada. Yeni başladık izlemeye biz.
Altıncı bölümdeyiz ama.
Altıncı bölümdeyiz.
On bölümde.
Yine bakma.
Arkadaşlar biz yatacağız şöyle.
Saat bir on beş.
Koltukta ama yatak gibi açılıyor. Bayağı geniş bir koltuk.
Battaniyenin rengine bakın, çok güzel değil mi? Pembe.
Lina da şurada yatıyor koltukta, annesiyle yatacak.
<laughs> Yalanı izliyoruz.
Klima olduğu için burada yatacağız.
Leyla'yı izleyemedik.
Bu şekilde. <laughs> Ve yarın devam edeceğiz. Saçım niye kabarıyor? Çünkü fazla bir şey yapmadık.
Saç kötü gibi geliyor bana.
<laughs> Beni çekmiyor. Beni çekmiyor. Biz böyle bir video ne diye başlarız ben de anlamış değilim.
Bilmiyorum, bence video az dakikalık olur diye yarın da devam edeceğiz.
Saat
Dedim bir on beş.
şu an öyle.
Televizyonda yazıyor.
<laughs> Arkadaşlar yine bir şey çekemedik çünkü şu an yeni uyandık. Saat dörde geliyor. <laughs> Saçıma bakın. Bu şekilde.
<laughs>
Saçımı nasıl Işık vuruyor arkadan. Ee, yeni uyandık. Dün dörtte uyuduk aslında. Uykumuzu aldık ama biz yine de uyuduk çünkü erken kalkıyoruz normalde. sekizde falan kalkıyoruz. Geç uyusak da ikide falan. Bugün uyuduk değil mi?
Bayağı olmuş.
Çok uyumuşuz biz. Gece nasıl uyuyacağız onu bilmiyorum. Tuğçe de çorabını <laughs> giyiyor. Bu şekilde. Arkadaşlar biz kahvaltı edeceğiz. Şimdi saat dördü geçti. Bu şekilde. Sıkma yiyeceğiz Tuğçe'yle. Kola da var. Öyle ben sandım. <laughs> Gözüküyor. Tuğçe kola kaçacak.
Gözleri
Lina da arkamıza ağlıyor içeride. Bu şekilde ve çok çizgi film olduğu için maalesef bazı şeyleri seslendireceğiz.
hızlandırıyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz kahvaltımızı ettik. Saat dört buçuk geçti yani. otuzu geçti. otuz yedi otuz sekiz geçiyor olabilir.
Evet, resmen akşam yemeği yemiş gibi olduk. İki tane sıkma yedim ben bu içinde.
Evet.
Böyle.
Bu şekilde. Ama eve geçeceğiz bugün. Zaten yolda da çekeriz.
Eve geçtiğimizde kesin Leyla dizisini izleriz akşam.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Yalanı dün bitirdik. Leyla'yı izlemedik çünkü. Bu şekilde.
Yalan çok güzeldi de yani sonu neydi öyle?
Bir de e, dün biz buraya geldiğimiz zaman bankta oturuyorduk, bir tane teyze abla yani bize mandalina vermişti bir tane bir tane kimse yiyelim diye.
Teyze. Çok tatlıydı ama.
Yani birisine verdik, birisine belki yolda yeriz. Hem göstermiş olurum hem de anı kalır bize.
Yemeği unuttuk bu arada.
Evet. Bu şekilde. Gel yine.
Burçin Lina'yı zıplatıyor arkadaşlar. Ayaklara bak.
<laughs> Yerim seni ha.
Arkadaşlar Lina'nın yatağının başına böyle duvarına yıldızları yapıştırdık. Bence çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar biz eve geldik. Şu an odamızdayız. Perde çok komik gözüküyor olabilir.
Ama göster bir tamamen arkayı öyle bu Çin televizyonun olduğu yere.
Evet.
Niye öyle olduğunu. Çünkü hem bu tarafa perde takıldı hem de bu tarafta olduğu için orada televizyonun arkasındaki
Kapanmıyor. Şey engelliyor yani, kapanmıyor. Buraya store perde de olmaz diye düşünüyorum ama inşallah ileride olur.
olmaz da perde.
Yani şuradaki asılı şeyi de sormayın. <laughs> Asılı. Ee, biz eve geldik. Arabayla geldik ama arabada size çekemedim çünkü elimizde hem suluklar falan vardı.
Şimdi döktük.
Onlar dökülüyor biliyorsunuz, staniller. Yani şimdi ablamdan geldik. Ablam bize birkaç bir şey verdi. Kıyafet de verdi ama onları göstermeyeceğim.
Yerleştirdik.
Kattım çünkü. Ee, şunları göstermek istedim. Şöyle Vakko'nun tokası. Çok tatlı. Şöyle dört tane.
Bir tanesi farklı renk ama keşke hepsi aynı renk olsaymış.
Evet.
Ama o renk de güzel ama
Şöyle bir şey yapacağın zaman saçına takacaksın, şöyle öyle duracak.
ince saçına takacağım.
Bunlar var. Bunu Betül'e biz almıştık.
Kullanmıyor diye bir kere bize geldi.
Biz birisini bitirdik. Zaten videomuzdan izliyorsanız biliyorsunuzdur.
Sayılır.
Oha, yepyeni hiç ellememiş.
Evet.
Böyle.
Geçen yaz mı aldık biz bunu? Yok, bu yaz.
Bu yaz. Ee, Nisan ayında falan aldık sanki ya.
Son olarak da hatırlamıyorum. Elime uyku yapıştı ya burama.
Daha bir yıl olmadı. Dur. Ee, bir tane şöyle rimel verdi ama markasını Maybelline'inmiş.
Rimel.
Onda da var bir sürü aslında, böyle dura dura şey olmuş.
Donuyor bazıları.
Böyle.
Ucu.
Annem MasterChef izliyor. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi biz Leyla'yı izleyeceğiz ama ışık çok kötü, kusura bakmayın.
Biz de Leyla'yı izliyoruz.
Çünkü üç tane ışık patlamış. Bir tane kalmış. Buraya ışık almamız lazım.
Odada.
O yüzden böyle. Bir tane de o bu simli sürsek mi?
Sür sen lifti.
Maybelline New York'un Lifter Gloss'u. Bundan bizde farklı yeri, rengi var. Çeversem kaç numara? O dörttü. sıfır sıfır dört, bu sıfır sıfır beş. Aynısı olmuyor. Küçük ayna da verebilir misin?
Burada.
Ve biz makyaj masası çok istiyoruz ama elbet bir gün alacağım diyorum.
Yani bunu çok sevdiğimiz için bize verdi. Şu Betül'ün verdiği, bunu da annemden çaldık diyelim, aldık.
Annemden çaldım.
Haberi var ama şu Betül'ün verdiği koyu. Deneyeyim mi?
Dene.
Şu seslerine bayılıyorum. Ses çıkıyor ya. Bunun kırmızısını da çok istiyordum.
Ama ışık açısından belli olmayabilir. Güzelmiş. Pembe.
Bence her rengi güzel ama aynı insanın yiyesi geliyor.
Güzel rengi ama bayağı güzel.
Yani ışık açısından dolayı yani biz burada bırakalım bu videoyu şu an.
Arka kameradan flash açıp mı çeksem burcuları size?
Olur.
Öyle yapalım.
Bu çok güzel. Bunu da göster.
Farklı dediğim gibi. <laughs> Burçin'e zoomluyorum. Arkadaşlar Burçin'e kendimize yemek kattık. Böyle.
Ve Leyla Lisini izlerken koltukta yiyeceğiz.
Yoğurt. Bu arada annem yapmış makarnayı, salonda yiyeceğiz ve dizi izleyeceğiz. O yüzden biz salona gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Fazla bir şey yapmadık, hepsini çekmedik. Film izledik.
Dişimizi falan da fırçaladık. Saat üç. Üçü geçti.
Evet, Leyla'yı izledik.
Saati göstereyim. Üçü geçti. Hmm, biz uyuyacağız. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İki gün vlog çektik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Öpüldünüz.